Evet gençler, C# ile ilgili yapacağımız olan uygulamalarda normal şartlarda biz Visual Studio programını kullanıyoruz veya Visual Studio Code ama bunu okul ortamında sizle beraber gerçekleştiremediğimiz için buradaki replit.com sitesi bizim şimdilik işimizi görüyor. Burada nasıl üye olunur onu da bir tekrardan üzerinden geçelim. Replit.com sitesine girdikten sonra Start Coding diyoruz. Start Coding dediğimizde haliyle sign up, yani bu siteye üye olunması gerekiyor. Ben buradan hazır Facebook veya Gmail hesabınız varsa ben Gmail hesabımı soruyorum ve tabi buradaki sizin burada Chrome'da kayıtlı olması lazım. Kendi sayfama girdim. Bana ilk şartlarda siteye girdiğimde hangi programlama dilleriyle ilgili olduğumla ilgili sorular sormuş olabilir. Ben onları bazılarını buraya ekledim veya See All Language, yani diğer dilleri de gör diyebiliriz ama bizim için C# dili yeterli. Burada da daha öncesinde yapmış olduğum uygulamaları yine burada görebiliyorum. Yeni bir uygulama açmak için New REPL bastım. Dillerden C Sharp'ı seçiyoruz. Ve seçtikten sonra buraya işte değişkenler uygulaması diyelim. Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Dosya isimlerinde, klasör isimlerinde, değişken tanımlamalarda hiçbir zaman Türkçe karakter kullanmıyoruz. Rakamla başlamayacak ve boşluk karakteri olmayacak. Alt çizgi hariç başka karakterde kullanılamaz. Kullanılmaması tavsiye de edilir yani dosyalarda. Create REPL dedikten sonra bizim konsol ekranımız geliyor. Şimdi WhatsApp'tan size göndermiş olduğum uygulamalar vardı. Ekran görüntülerini gönderdim size. Onlardan bazılarını beraber, yani hepsini beraber yapalım. Birinci soru. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın burada yanlış yapan arkadaşlar oluyor uygulamalarda. Ekranı yakınlaştırabilir miyim diye baktım ama hepsi yakınlaşıyor. Evet. Burası bizim kütüphanelerimizi eklediğimiz using Koduyla başlayan using system, yani bizim burada sistem kütüphanesi içerisinde bulunan kodlar bu kütüphaneyi buraya eklememizle beraber kullanılabilir bir hale geliyor. Bu sistem kütüphanesi içerisinde bizim için gerekli olan ne var? Mesela konsol uygulaması var. Yani konsol nesnesi bu using system kütüphanesi içerisinde. Eğer ben bunu buradan kaldırırsam, yani diyelim ki burada slash slash yaptım. Ne oldu? Bu yorum satırı haline geldi. Bu konsol nesnesi burada tanımlanmayacak hale gelecektir. O yüzden bir defa bu darısı aktif olmak zorunda. Daha sonrasında bizim bir class, yani sınıfımız oluşuyor. Bu sınıf main class, ana class olaraktan süslü parantezle bakın açılmış. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunlara biz blok diyoruz. Yani scope. <clears throat> Bloklar açıldığı zaman kapatılır. Kapanmayan bloklar her zaman hata verir. Diğer bloğumuz ise bizim içerisine kodları yazdığımız blok ise public static void main metodu. Bu bir metottur arkadaşlar. Genel olaraktan tanımlanmış bir metot. Bu metodun içerisinde biz kodlarımızı yazıyoruz. Bakın burada konsol. Konsol şu sağ tarafta gördüğümüz konsol ekranı. Konsol ekranı yani bir nesnedir bu. Konsol ekranına yaz. Ne yaz? Satır, yani o satıra yaz. Peki bu write line da bir metottur. Write line metodu parantez içerisine yazılan çift tırnak içerisindeki olan metinler aynen ya da değişkenler içerisindeki değerleri buraya yazar. Şimdi biz burada bir metin yazdırıyoruz. Yani ekrana hello world yazacak. Run dediğimizde <clears throat> bakın hello world yazıyor. Biz buradaki ifadeleri buradan çift tırnak içerisindeki merhaba dünya olaraktan her zaman kodlamada ilk olaraktan yazdırılan budur. Çalıştırdık. Bakın çift tırnak içerisinde yazılan metinler, yani string ifadeler run'la çalıştırıldıktan sonra konsol ekranında görülüyor. Şimdi sizinle beraber neymiş? Klavyeden girilen iki sayı değişkenin ortalamasını hesaplatacak. Klavyeden girilen, şunu şuradan sorumuzu da buraya yazalım. Bu yorum satırı olaraktan, pardon, yorum satırı klavyeden girilen iki sayının ortalaması. Klavyeden girilen iki sayının ortalamasını bulan programı konsol application'da yapacağız. Şimdi öncelikle kullanıcıya bizim bir mesaj göndermemiz lazım. Niye? Çünkü kullanıcı buraya iki tane sayı gelecek, girmesi lazım. Bu iki sayı girdikten sonra da biz programa ortalamasını hesaplattırılıp ekrana bu iki sayının ortalaması şudur diye yazdırmamız gerekiyor. Öncelikle <clears throat> Buraya diyelim ki lütfen birinci sayıyı giriniz. Bakın bunu çalıştırdığımızda ekrana gelecek. Lütfen birinci sayıyı giriniz geldi. Şimdi buraya lütfen birinci sayıyı giriniz geldiğinde bakın hemen alt satıra geçiyor. Çünkü write line yazdı. O satıra yazdıktan sonra write line bir alt satıra geçiş ifadesini de kullanır. Yani alt satıra geçer. Eğer biz burada write line yerine write yazarsak buradaki imleç şurada duracaktır. O yüzden biz burada write line yerine mesela write yazalım. Ona da göre. Write dedik. Şuraya da boşluk, iki nokta üstü boşluk yapalım ve run diyelim. Bakın ne oldu? İmlecimiz bizim o satırın sonunda. Şu an programın ilk satırı çalıştı ve imleç burada. Daha sonrasında herhangi bir kod olmadığı için program burada duruyor. Kullanıcı ne yapacak buraya? Bir sayı girmiş olacak. Sayıyı girdi ama ne yapacak? Bakın ben buraya bir sayı giriyorum. Sayı ile ilgili ne yapacağımızla ilgili herhangi bir kod yazmadık. O yüzden devam etmiyor. Şimdi devam edelim. Kullanıcı buraya sayı girdiği için ne yapacağız? Konsol ekranındaki satırdaki bu satırdaki sayıyı okuyup ne yapsın? Bir değişken içerisine aktarsın. O zaman ben burada şimdi console.readline diyeceğim ama console.readline bu ne demekti? Satırdaki değeri oku. Konsol ekranındaki satırdaki değeri oku. Okudu. Okudu da ne yapacak? Bunun için biz bir atama operatörü kullanmamız lazım. Bir de değişken kullanmamız lazım, değil mi? O yüzden biz değişkenlerimizi baştan ne yaparız? Ne yapacağımızı bildiğimiz için tanımlarız. Integer sayı 1 dedim. Virgül sayı 2 dedim. Virgül ORT dedim. Bu integer ne demek? Integer tam sayı demek. Yani virgüllü değer almaz. Sadece tam sayı değerler alır. <clears throat> Yani sen buraya mesela ne yazamazsın? 5,2 yazamazsın veya işte 10 bölü 3 dediğinde 3 ortalamasını 3 bulacaktır. 3.3'ü yazmayacaktır. Şimdi öncelikle biz ne yapmalıyız? Sayı 1'i girdiğimizde girilen değeri sayı 1 değişkenin içerisine aktarmam lazım. Bunun için bizim neyimiz var? Atama operatörümüz var. Yani eşittir olarak bildiğiniz operatör kodlamada atama operatörü. Sayı 1 eşittir derim. Eşittir derken aslında sayı 1 değişkene bir değer ver. Ne var? Eşittir operatörün sağındaki değer bu değişkenin içerisine aktarılsın demektir. Atama operatör sağdaki değeri soldaki değişken içerisine gönderir. Peki burada ne olacak? Console nokta readline o satırı oku ve bu değişkenin içerisine gönder. Şimdi burada bir hata verecek. Niye? Çünkü <clears throat> konsol ekranında kullanıcının girdiği her değer metinsel ifade olaraktan Program kabul eder. Ama bizim sayı diye değişkenimiz bir tam sayı türünde. Tam sayı türünde olduğu için bu metinsel ifadenin sayısal bir ifadeye convert yani dönüştürülmesi gerekiyor. Öncelikle hatayı görelim. <clears throat> Bakın hata verdi. Cannot implicitly convert type string. Bakın string ifade to integer. Integer'e çevrilemiyor. Cannot. Çevrilemediğinden bahsediyor. Çevirmek için arkadaşlar bir tane yine metodumuz var. Convert nokta to int 32 diyoruz buraya, tamam mı? Convert to int 32. Bu convert to int 32 yine bakın bir metot. Bu parantez içerisine yazılan değeri integer 32'ye yani int değerine çevirir ve çevrilen değer de atama operatörüyle beraber sayı bir değişken içerisine aktarılır. Peki neyi çevireceğiz biz? Konsol ekranındaki okunan değeri, konsol ekranındaki okunan değeri integer 32'ye çevir ve bu değeri sayı bir değişkeni içerisine gönder. Çalıştıralım. Bakın lütfen birinci sayı giriniz. Programda herhangi bir hata bulamadı. Derledik yani biz bunlara programdaki kodlara derleme diyoruz run dediğimizde. Derlenen kodlar içerisinde herhangi bir hata bulamadı. Ben buraya 50 dedim. Enter dedim. Bakın enter dedikten sonra hala kod devam ediyor. Niye? Çünkü tamam sayı 1 diye bir değişken içerisine aktardı. Peki gerçekten de sayı 1 değişken içerisine ben bu yazdığım değer aktarılıyor mu onu görelim. Peki bu ben ekrana yazmak için ne kullanıyorum? Yine tekrardan write veya writeLine kullanacağım. Console nokta <clears throat> write buraya yazalım. Girdiğiniz sayı dedim. Artı diyorum metinsel ifadeleri birleştirmek için burada da sayı 1. Bakın ne yapacak burada? Ekrana ben buradaki mesajı veriyorum. Girdiğiniz sayı, sayı 1 değişkeni içindeki değeri buraya yazması lazım. Bakalım en sonunda girdiğiniz sayı 50 olaraktan yazacak mı? Run diyorum. Tekrardan derliyorum. Yeni bir kod ekledim çünkü. Bakın burada 50 dedim. Enter dedim. Bakın girdiğiniz sayı 50 olaraktan doğru. Demek ki ben burada yapmış olduğum işlem ve atama çok doğru bir şekilde çalışıyor. O zaman biz bu birinci sayıyı doğru bir şekilde aktarabildiğimize göre ne yapmamız lazım? Aynısını ikinci sayı için de oluşturabiliriz. CTRL-C dedim.
Siz tabi CTRL-C yani kopyalayıp yapıştırma yapmayın. Sürekli yazın. Eliniz alışsın. Ve bakın ben bir hiyerarşik bir şekilde yazıyorum, tamam mı? Yani birbiriyle eş değerdeki kodlar aynı yerden, aynı sütun hizasından başlıyor. Buradaki sayı 1 değeri ne yapacağım ben? Sayı 2 diyeceğim. Tabi burada şunu da bir mesaj daha vereceğiz. CTRL-C diyelim. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Kullanıcıya bir mesaj daha verdik. Ve sayı 2 değişkenine ben ekrana girilen değeri sayı 2 değişkenine verdim ve console.write girdiğiniz sayı burada da 2. Run diyelim. Haliyle ikisi de çalışacaktır. Bakın 50 dedim. Birinci girdiğim sayı, girdiğiniz sayı 50 ama burada bir write line kullanmakta fayda var. Veya slash kullanıyoruz buraya. Çünkü bakın write dediğim için aynı satırdan devam ediyor. Hemen yanına yazdı. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Burada dedim ki 100 dedim. Enter dedim. Bakın girdiğiniz sayı 100. Yani sayı 1 ve sayı 2'yi doğru bir şekilde girmiş olduk. Şuradaki girdiğiniz sayı write line, buraya line diyelim. Aşağıdaki satıra girsin. Ve ikisinin ortalamasını bulacağım. Ortalama nedir? Ortalama kaç tane değer varsa bu değerler toplanır ve değer adedine, sayı adedine yani bölünerek ortalama bulunur. Bizim için burada nedir? Sayı 1 artı sayı 2 bölü kaç tane var? 2 tane değer. Noktalı virgülle kodumuzu bitiriyoruz. Yalnız burada bir hata verecektir. Niye? O hatayı da beraber görelim. Yani hata derken hata vermeyecek ama sonuç yanlış olacak. Run diyelim. 50 girdik tekrardan. Bakın girdiğiniz sayı 50. 100 girdik. Evet, girdiğiniz sayı 100'dür. Daha sonrasında evet, ortalamayı buldu. Ortalamayı yazdırmadık lakin. Console nokta write line parantezi aç kapa noktalı virgülü koy. Bakın bunlar çok önemli. Açılan parantez kapanır ve kodlar noktalı virgülle bitmek zorundadır. Buraya bir mesaj verelim. Girmiş olduğunuz sayıların ortalaması, tamam mı? İki nokta üstte boşluk bırakalım ve buraya ne olacaktır? Artı ORT diyelim, tamam mı? Çalıştıralım tekrardan. 50 ve 100 değerlerini girelim. 50 ve 100'ün ortalaması nedir?
Kim cevap verecek?
75 hocam.
75. Arda hoş geldin. Şimdi normal şartlarda 50 ve 100'ü ortalayıp ortalaması girmiş olduğunuz sayıların ortalaması 75 yazması lazım ki 75 yazmadığını göreceksiniz.
Hoş bulduk.
O hatayı da Arda biliyor zaten. Bakın 50 girdim. 100 girdim. Girmiş olduğunuz, tabi burada write kısmını write'dan yazacağız. Girmiş olduğunuz sayıların ortalaması 100 yazdı. 100 yazmaması lazım değil mi? Niye 100 yazdı? Ben onu size söyleyeyim. Şurada da write line'ı koyalım. Tekrardan. Niye 100 yazdı? Bakın arkadaşlar, burada sayı 1 artı sayı 2 bölü 2 diyor. Peki bizim matematiksel işlemlerde işlem önceliği nedir? Öncelikle çarpma ve bölme işlemleri yapılır. O yüzden burada sayı 2'nin içerisinde ne var? 100. 100'ü önce 2'ye böldü. 50, 50 artı sayı 1 içinde de 50 var, 100. Ama normal şartlarda 50 artı 100 bölü 2 75 olması lazım. Burada bir işlem önceliği, yani matematiksel olaraktan işlem önceliği hatası var. O yüzden öncelikle benim ne yapmam lazım? Sayı 1 ve sayı 2'yi toplatmam lazım. Bunun için de parantezi kullanmam lazım. Çünkü matematikte önce parantez içindeki değerler, parantez içinde de çarpma bölümü varsa önce çarpma bölme yapılır. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Sayı 1 ve sayı 2 toplayacak. Topladıktan sonra 2'ye bölecek. Run dedik. 50 girdim. 100 girdim. Bakın çok güzel bir şekilde geliyor. Lütfen birisi 50, 100 girmiş olduğunuz sayıların ortalaması 75 olaraktan ifade ettik ve programımız doğru bir şekilde çalıştı. Evet, kimler katılmış? Evet. Akif Kayra Şahin göndermedi bana. Ada Tatar gönderdi. Hataları vardı, düzelttik. Arda'nın hataları vardı, düzelttik. İsmail ve Yusuf Bıyık, Umutcan Bıyık ödevleri bana gönderdi. Onların da hatalarını düzelttik. Sema Soner Sert göndermedi. Gökdeniz Bozunoğlu yok. Yusuf Karşı da göndermedi. Evet. Şimdi ben bunu videoya aldım. Bakalım videoya almış mıyım? Almıştım diye hatırlıyorum. Stop share diyelim.